Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoşgeldiniz. Her gün sizler için gerçek yaşanmış anılar ve itiraflardan bahsediyoruz. Sizler de ailemizin bir parçası olmak isterseniz abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Merhabalar, ben Melda, yirmi beş yaşındayım. Eşim Necdet'le birlikte İstanbul'un fakir bir gecekondu semtinde yaşıyoruz. Ben sürekli çok para kazanma, daha fazla yükselme hırsı olan biriydim. Zaten başıma ne geldiyse bu hırsım yüzünden geldi. Kocam Necdet inşaatlarda çalışıyor, ben de evlere temizliğe gidiyordum. Evde iki kişiyiz ve ikimiz de çalışıyoruz. Birimizin kazandığını yesek diğerimizin geliri her ay artıyordu. Ben de artan paramızı sürekli altın yapıp kenara atıyordum. Bütün amacım daha lüks bir semtte, geniş ferah bir evde yaşamaktı. Çok şükür şimdi yaşadığımız ev kira değil. Ancak çok küçücük, sıvaları dökülmüş, rutubetli bir gecekondu, insanın ev demeye dili varmıyor. Ahır gibi bir yer. Ben temizliğe gittiğim daireleri gördükçe hep özenirdim. Hedefim bir gün böyle bir eve sahip olmaktı. Aslında bu hedefime emin adımlarla ilerliyordum. Elimizde düğünden kalan toplu bir miktar altınımız vardı. Her ay kazandığımızdan artan parayla üzerine biraz daha ekliyordum. Bu şekilde devam etseydim tahminen sekiz on yıl gibi bir zaman içerisinde istediğim gibi bir daireye sahip olabilirdim. Ne olduysa evlerine temizliğe gittiğim kişilerden biri olan Leman Hanım ve kocası Semih Bey'i tanıyıncaya kadar. Ben haftanın hemen hemen her günü birçok farklı kişinin evini temizlemeye gidiyordum. O kişilerden biri de Leman Hanımlardı. Havuzlu lüks bir sitede oturuyorlardı. Leman'ın kocası Semih'in kamyon şoförlüğü yaptığını biliyordum. Leman hiçbir işte çalışmıyordu. Leman benim gibi çok genç bir kadındı. Yaşı kaçtı hiç sormamıştım ama dış görünüş olarak benimle yaşıt gibi duruyordu. Öyle olduğu halde ben Leman'a abla diyordum. Genelde zaten öyleydi. Fakir kişiler daha zengin kişilere aynı yaşta olsalar bile genellikle abla, abi diye hitap ederler. Bu belki de fakirliğin verdiği bir eziklik duygusudur. Bilmiyorum. Ben bir gün yine Lemanlarda temizlikteydim. Camları siliyordum. Leman da salonda ayak ayak üstüne atmış dergi okuyordu. O anda Leman'a bu değirmenin suyunun nereden geldiğini sormak istedim. Ya Leman abla, senin kocan Semih abinin mesleği kamyon şoförlüğü değil miydi dedim. Evet, şoförlük yapıyor dedi. Abla, bildiğim kadarıyla sen de çalışmıyorsun. Leman abla evet öyle de sen şimdi bunları neden soruyorsun dedi. Ya abla, biz karı koca çalıştığımız halde bir apartman dairesine bile sahip olamıyoruz. Siz bir şoför maaşıyla bu lüks sitede yaşamayı nasıl başarıyorsunuz dedim. Leman Hanım gülümsedi. Meldacığım, kolay yoldan zengin olmanı sağlayan sistemler var. Sen bunları bilmiyor musun dedi.
Ben çok şaşırmıştım. Kolayca zengin olunabiliyor muymuş? Ben bilmiyorum böyle bir şey abla dedim. Leman işin bitince hemen gitme, otur bekle, kocam Semih gelince sana bu yolları öğretsin dedi. Ben her akşam saat beş gibi işimi bitirir çıkardım. Ama o akşam işleri bitirince oturup Semih'i beklemeye başladım. Bir saat kadar bekledikten sonra saat altıda Leman'ın kocası Semih eve geldi. Semih salona girince Leman bıyık altından sinsi bir gülüş atıp kocacığım hizmetçimiz Melda da kolay yoldan zengin olmak istiyormuş dedi. Semih de aynı şekilde sinsi sinsi gülerek tabii ki elimizden ne geliyorsa yardımcı oluruz dedi. Bütün bu sırıtmalardan bir tuzağın içine çekildiğimi anlamalıydım. Ancak kolay yoldan zengin olma fikri yüzünden insan düşünemiyor. Semih karşıma oturdu. Kısa yoldan zengin olmak isteyen sen misin dedi. Ben de evet Semih abi, ben de sizin gibi lüks bir sitede yaşamak istiyorum. Fakat nasıl yapacağımı bilmiyorum dedim. Semih bana senin birikmiş paran var mı dedi. Ben de evet, düğünümden kalan altınlarım var. Ayrıca her ay arttırdığımız parayla üzerine biraz daha koyuyorum. Ama bu zengin olma işi nasıl olacak dedim. Semih de orası çok kolay. İnternette kripto sistemler var. Paranı oraya yatıracaksın. Çok kısa sürede bir koyup beş alacaksın dedi. Ben de hemen kek gibi inandım. Hemencik yatırayım o zaman Semih abi. Nereden yatırılıyor dedim. Semih bana sen direkt kendi başına yatıramazsın. Sana bir aracı lazım dedi. Peki aracı nereden bulurum dedim. Semih ben sana sevabını aracılık yaparım. Sen şimdi git yarın bütün birikimini bana getir dedi. Çok sevinmiştim. Çok sağ ol Semih abi, bu iyiliğini hiç unutmayacağım dedim. Ben o akşam sevinçle eve gittim. Ertesi gün sandıkta sakladığım bütün altınlarımı alıp kendi ellerimle Semih'e teslim ettim. Semih hiç merak etme Melda kardeşim. Birkaç aya kalmaz en az beş katını geri alırsın ama eline başka para geçerse hemen bana getir ki onları da sisteme koyalım dedi. Ne kadar çok para yatırırsan o kadar çok kazanırsın dedi. Semih böyle deyince ben küpelerimi, yüzüğümü de verdim. Aradan yaklaşık bir ay geçti. Ben Semih'i arayıp Semih abi ne oldu benim sisteme yatırdığım paralar? Kâr etmeye başladım mı dedim. Semih evet Melda kardeşim çok güzel kâr elde ediyoruz dedi. Paran şimdiden üç katına çıktı ama sistemde bir aksama var. O aksamanın giderilmesi için acil beş bin lira sisteme giriş yapmak gerekiyor. Yoksa elde ettiğimiz bütün paralar yanar dedi. Ben de aman Semih abi kazandığımız paralar yanmasın, ben bir şekilde beş bini bulurum dedim. O gün evini temizlediğim diğer kişilerden beş bin lira borç istedim. Çok acil dedim. Borç isteğine Arzu Hanım olumlu yanıt verdi. Hem de bu parayı ne yapacaksın falan diye de sormadı. Ben acil deyince beş bin nakit parayı hemen elime saydı. Ben akşamüstü koşa koşa o parayı da Semih'e verdim.
Semih o günden sonra da çeşitli bahanelerle yok sistem vize istiyor, yok sistem avans istiyor diye diye benden defalarca kez daha para aldı. Aradan aylar geçmesine rağmen ben sürekli para veriyordum. Semih'in bana vaat ettiği yüksek kazançları daha hiç almamıştım. Ben yavaş yavaş bu işten şüphelenmeye başladım. Bizim paralar ne oldu diye sormak için Semih'i aradım. Ama telefonu meşgul çalıyordu. Ben Leman'la Semih'in evlerine gittim. Kapıyı tıkladım fakat açan olmadı. Sonra da kapıyı yumruklamaya başladım. Bir yandan da açsanıza kapıyı, benim paralarımı verin diye bağırıyordum. Ben bağırıp kapıyı yumruklarken üst kattan yaşlı bir adam indi. Yeter artık, bugünlerde bu kapıyı yumruklayıp paramı verin diye bağıran kaçıncı kişisin? Bıktım artık sizden dedi. Amcacığım, ben bu dairede oturan Leman'la Semih'i arıyorum. Onlardan alacağım var dedim. Yaşlı adam bana, ah kızım, onlardan alacağı olan bir sürü insan var. Anlaşılan seni de dolandırmışlar dedi. Ben nasıl yani, ne dolandırılması amca, ne diyorsun sen dedim. Yaşlı amca, bana bak kızım, bu dairede oturanların adı Leman'la Semih değil. Gerçek isimleri kim bilir nedir. Bu kişiler dolandırıcılar. Hem bu apartmanda hem de bu mahallede sizi sisteme sokacağız. İlle de sizi sisteme sokacağız deyip bir koyup beş alacaksınız diye çok insandan para topladılar. Hatta bana bile söylediler. Ama ben dolandırıcı olduklarını tahmin ettiğim için bunlara kuruşumu kaptırmadım. Ancak senin gibi parasını kaptıran çok insan olmuş. Bir hafta önce bu dolandırıcılar buradan çekip gittiler. Son bir haftadır her gün üç beş kişi gelip bu kapıyı yumrukluyor. Hepsi de paramı verin diye bağırıyor dedi. Ben nasıl yani, ben şimdi dolandırıldım mı dedim. Evet kızım, bunlara para verdiysen maalesef dolandırıldın dedi. Ben şimdi ne yapacağım amca dedim. Yapacak bir şey yok kızım. Polise gidip şikayet edeceksin. Şansın varsa kaptırdığın paraları belki geri alabilirsin ama çok zor dedi. Ben polise gitmeden önce eve gelip başıma gelenleri kocam Necdet'e anlattım. Kocam bana çok kızdı. Ya kızım sen bu kadar saf mısın? Kim kime beş katı para verir? Bunların yalancı olduğunu anlamadın mı diyerek kızıp bağırdı. Ben de bilemedim bey, bir anlık boşluğuma geldi. İnandım dedim. Eşim Necdet, hadi bir kere kanıp düğünden kalma altınları vermişsin. Peki sonra neden milletten borç alıp bunları veriyorsun dedi. Ben de eğer biraz daha para vermezsem bugüne kadar verdiğim paralar yanacak deyip korkuttular dedim. Kocam Ahmet, ah ben şimdi sana ne diyeyim, hadi kalk karakola gidip şikayetçi olalım dedi. Karakola gittik fakat karakol kalabalıktı. Bizim gibi bu sahtekarlara parasını kaptıran başka insanlar da şikayet için gelmişlerdi. Diğer mağdurlarla birlikte şikayetimizi yaptık. Polis bu sahtekarları yakalamak için çalışma başlattı. Fakat bir sonuca ulaşamadı. Sahtekarlar büyük vurgun yapmışlar ve büyük ihtimalle de yurt dışına kaçmışlar. Benden sizlere tavsiye, yüksek kar vaadine kanıp da sakın kimseye paranızı kaptırmayın.